yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi dört Cumartesi, Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Ankara'da on koşu, İzmir'de on koşu, Diyarbakır'da ise altı koşulu programlar var. Yıldızlı Bülten ekibi olarak tüm illerde tüm koşuları detaylı olarak yorumluyoruz ve altılı şablonları hazırlıyoruz. YouTube kanalımızda ise Ankara programının sadece ikinci altılısını yayımlayacağız. Diğer yorumlarımız ve altılı şablonları, ayrıcalık sağladığımız WhatsApp üyelerine gönderilmektedir. Günde bir gazete parasına alınabilecek çok değerli tahminleri WhatsApp üyesi olarak alabilirsiniz. Siz de WhatsApp hattımıza katılıp tüm yorumları yazılı olarak almak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyip bilgi isteyiniz. Şimdi Ankara programı ikinci altılı için Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Hemen tahminlerimize geçelim. beşinci koşu. üç yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı kısa vade altı yarış, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda iki numaralı Bal Berfin liderliği alacaktır. Normal şartlarda önde boş kalır diyebilirdik fakat, Araklı Güzel isimli rakibi son çim yarışında ısrarla liderliği almıştı. Bugün de aynı şeyi yaparsa yarışı süratlendirebilir. Biz bugün öne gitmez diye düşünerek iki numaralı Bal Berfin'e ilk şansı verelim. Boş kalırsa daha önce yaptığı gibi bu grubu yine geride bırakabilir. beş numaralı Tarçın Kız çok formda. Daha iyi rakipleri de geçebileceğini belirtmiştik. Kabakum'da bu grupta kesinlikle söz sahibi olacaktır. Son çim yarışında rahat bir beşincilik elde eden iki numaralı Eflin Eslem'in form durumunda belirgin gelişmeler var. Son yarışından sonra idman durumunun daha iyiye gitmesinden dolayı bugün yazalım. Sigorta amaçlı da Kocakayalı yedi numaralı Pakelif'e şans verelim. Potansiyeli yüksek bir isim. Son yarışında startta kalmayınca iyi koştu. Bugün de takı değişikliği ile yarışacak. Etki ederse çok koşabilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız iki, beş, üç, yedi şeklinde oldu.
Altıncı koşu. İki yaşlı İngiliz atlarının katılacağı kısa vade sekiz yarış, bin altı yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. Yarış gördükçe farklı taktikler deneyen isimler olacaktır. Ama yine de yarışın erken süratleneceğini düşünmüyoruz. Form durumunda giderek artış gösteren isimler, iki numaralı Arkadiopolis ve altı numaralı Galioğlu'dur. Bu atları bir üst grupta olsalar bile bugün yazardık. Kesinlikle iyi koşacaklar. Daha iyi koşan bir rakipleri çıkmazsa bu ikiliden biri kazanabilir. Bu iki ismin yanına İ D M N A pistinde dikkatimizi çeken iki isim daha yazacağız. ikide iki yaparak buraya gelen dört numaralı Belgradhan ile Vedat idaresindeki üç numaralı Battle for Glory, idman pistinde mükemmel gözüküyorlar. Kuponlara yazmakta fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, altı, dört, üç şeklinde oldu. yedinci koşu. iki ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, Grup bir sürat koşusu, bin metre çim pistte koşulacaktır. Eğer bugün Alihan isimli at koşuyor olsaydı net banko olurdu. Bu koşuyu iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi üç yıllarında kazanmıştı. iki bin yirmi ikide bu koşuyu kaydedilemediği için koşmadı. Bu yılda bir sorunu devam ettiği için muhtemelen kayıt olamadı. Geçtiğimiz haftalarda kayıtlı olduğu bir koşudan nal batması sonucu çıkarılmıştı. Sorunsuz olsaydı muhtemelen bu sürat koşusunu kaçırmazdı diye düşünüyoruz. Alihan'ın yokluğunda burada bu yarışı kazanmak isteyecek çok formda birçok isim var. bin altı yüz metrede Alihan'ı çok rahat geride bırakan altı numaralı Son of Cougar'ı bugün kısada izleyeceğiz. Bu formu ile mesafe tanımayacağını düşünüyoruz fakat tek yazmakta riskli olur. Çünkü düzlükte kolay kolay durmayacak isimler var. Sprint mesafesi iyi ayarlanması gerekiyor. sekiz numaralı operasyon, bir türlü beklenen çıkışını yapamadı. Kısayı da iyi koşan bir isim. Çok iyi durumu olduğundan bahsediliyordu ama bunu birincilikle süsleyemedi. Operasyonun geçen yılki sürat koşusunda ikinci olduğunu belirtelim. Pist rekoru kıran Alihan'ın arkasında güzel bir derece ile ikinci oldu. Bugün benzer bir yarış yaparsa kazanabilir. Zira o derecesi bu grup için yeterli olur. Bu koşuda bir de beş numaralı Maximus Power'ı yazalım. Kısa mesafeleri çok koşuyor ve kazanma karakteri yüksek. Eğer Son of Cougar bugün kazanamayacaksa bu safkanda mutlaka şanslı olur.
Bu üç ismi yeterli gördük. Rakamsal sıralamamız, altı, sekiz, beş şeklinde oldu. sekizinci koşu. üç yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, Grup bir Ankara koşusu, iki bin sekiz yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuyu biraz tehlikeli bulduk. Ağır favori çıkacak olan dört numaralı Zıska ve altı numaralı Giz'in haklı favori olduklarını söyleyebiliriz. Hatta Zıska'yı Gazi'de de çok tutuyorduk ama ikincilikle yetindi. Bugün çok daha iyi koşacak. Fakat mesafe tüm isimler için soru işareti olabilir. Liderliği bir numaralı Storm Blood alacaktır. Düzlüğe kolay tempoda önde çıkabilen bu atın dirençli olduğunu biliyoruz. Eğer son düzlüğün başında yakalanırsa kolay geçilir. Ama son iki yüze önde girdiyse onu atlamak zor olacaktır. iki numaralı The Aurel'in daha uzun mesafede daha çok etkili yarışlar sergileyeceğini düşünüyoruz. Gücünü geç alıp etkili son verebiliyor. Özellikle mesafeden dolayı ön grup zorlanırsa düzlükte hepsini toplayabilir. üç numaralı Thor Gold'un son işini çok beğendik. Kesinlikle şartlar ne olursa olsun Thor Gold'suz kupon yapmayın. beş numaralı Etsuko da bu tip rakipleri her zaman geçebilecek bir isimdir. Giz ve Zıska'nın kazanamaması durumunda Etsuko diğer atlarla eşit şansa sahiptir. Bu koşuyu ayrımsız şekilde kapattık. Rakamsal sıralamamız dört, altı, bir, iki, üç, beş şeklinde oldu. Ama sıralamayı dikkate almamanızı tavsiye ederiz. Burayı az at yazarak geçecekseniz yorumlara göre değerlendirme yaparsınız. dokuzuncu koşu. üç ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı kısa vade dokuz yarış, iki bin metre kum pistte koşulacaktır. iki numaralı Hayalet Kız, kendisine göre çok uygun bir grupta yarışacak. Bu yıl aradan sonra katıldığı yarışlarda beklentilerin altında kaldı. Bugün de ciddi hazırlanan rakipleri olduğu için tek yazmayacağız. dört numaralı Maysaray Yerlim, önde boş kalacağı şartları yakalamış durumda. Zaman zaman önlerde yarışı sürdüren hatta liderliği isteyen rakipleri var. Fakat Maysaray Yerlim'i tanıdıkları için üzerine gitmelerinde bir anlam yoktur. Liderliği iç kulvar avantajı ile kolayca alacaktır. Sevdiği pist şartlarında çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır.
Maysaray yerlimi yarış boyunca takip edecek olan Hayalet Kız, eğer kalitesini yansıtırsa onu geçebilir. Ancak biraz bile eksik koşarsa Maysaray yerlimi düzlükte atlamak kolay olmayacaktır. Bu koşuyu iki ve üç sıralaması ile geçelim. onuncu koşu. İki yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı maiden yarış, bin iki yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda ilk şansı iki numaralı Cheo Bebe'ye vereceğiz. Normalde uzun zamandır yarış kazanamayan atlara pek şans vermeyiz. Kazanma karakteri düşük diye elediğimiz isimler olurlar. Fakat bu kısrağın son işini çok beğendik. Önceki yarışlara hazırlanırken sergilediği görüntü ile son işindeki görüntü arasında çok fark var. Bugün hayatında ilk kez kapalı gözlük, kulaklık ve dil bağı takıları ile bu yarışa katılacak. Eğer etkisi varsa bugün kesinlikle bunu göreceğiz. Kazanması bizim için normal sonuç olur. Net favorimizdir. altı numaralı Kindness, hayatının ilk yarışında buradaki rakiplerinden Kömür Hanım ve Remember Love ile beraber yarışmıştı. Yakın ara bitirse de onlara göre çok daha diri olduğunu söyleyebiliriz. Yani bugün çok daha iyi koşacaktır. dört numaralı Ciskar, bugün yarın kazanır diye dolanıyor. Kaliteli bir isimdir. Bugün Kocakaya idaresinde hedef yapıldığını düşünüyoruz. Kazanma şansı çok fazladır. Kesinlikle tüm kuponlarda olsun. Bu üç ismi yeterli gördük. Rakamsal sıralamamız, iki, altı, dört şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. WhatsApp hattımızdan her gün saat on gibi yorumlar gönderilir. Hattımızı ekleyip abone olanlar, yarış günü güncel yorumları ve şablonları yazılı olarak alırlar. Herkese bol şans dileriz.